Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Sevgili dostlar, bugün sizlerle beraber konç salyangozlarımızı aldık. Buradan Atakum'dan, Atakum Akvaryum'dan Sercan abiye çok selamlar olsun. Birazdan izleyeceklerinize çok şaşıracaksınız. Çünkü salyangozlarımız nasıl geldi bunu göreceksiniz. Susuz gelir mi diyorsunuz ama evet, susuz da geliyormuş. Gerçekten çok hayret ettim. Ve şu anda bizim diatom sürecimiz de salyangozlarımız temizliğine başlamış durumda. Bir bakalım ne kadar zamanda diatomu komple temizleyecekler. Gerçekten çok merak ediyorum sevgili dostlar. Hadi iyi seyirler. Şimdi dostlar, bizim keratalar geldi. Ben şu eldivenleri bir giyeyim. Çünkü malum virüs var, her şeye dokunamıyorum. Şimdi lan ters mi giydik? Yo, düz giydik. Şöyle eldivenlerimizi giydik. Gördüğünüz gibi herhangi bir su konulmamış. Normalde bu şekilde geliyormuş bu canlılar. Sercan abi öyle söyledi. Çünkü su koyarsan sudaki oksijen biter dedi. Biterse de ölürler dedi. Bu şekilde de 3 güne kadar yaşıyorlarmış. Öyle söyledi. Bakalım. Ben de ilk defa öğreniyorum açıkçası. Normalde suyla gelirler sanıyordum ama suyla gelmiyormuş sevgili dostlar. Şimdi şunu yırtabiliyor muyuz? Çok fazla diatomumuz var. Ben 10 tane aldım bunlardan. Normalde 2-3 tane yeterdi aslında. Ama olsun dedim, fazla olsun. Şunu bir çıkaralım. Şimdi kaç tane var? 3, 6, 9, 10. 3, 6, 9, 10. Belki bir tane fazla atardım Sercan abi. Neyse. Şimdi hafif, zaten suyu olmadığı için kendi suyumdan bir koyacağım buraya. Şöyle alışmaları için. Biraz bekleyeceğim bunları. Gerçekten çok güzeller. Şöyle göstereyim. Kendi içine girmiş kabuğu ve yavaşça da akvaryuma ekleyeceğim arkadaşlar. Oo, çıktı. Gerçekten canlı. Şöyle görebiliyor musunuz? Flash açabiliyor muyum?
Canlandı, gerçekten <laughs> şaşırdım ya. Susuz geliyormuş bu canlılar meğerse. İlk defa bakın öğrendim. Şimdi ben bunu kendi akvaryuma atacağım. Zaten suyu olmadığı için ekstra alıştırmam gerekmiyor. Şöyle. Sizlerin görebileceği şekilde. Şunu da yükseltelim. Şöyle. Sizler de görün istiyorum. Heh. Gerçekten hareket ediyorlar. Bir tane atıyorum. İkinciyi atıyorum. 3 4 5 şuraya bırakayım. 6 kayanın üstüne de attım. Bir tane şu kayaya bırakayım. 7 8. Şu hareket ediyor ya. Gerçekten şaşırdım şu an. 9 10. 10 tane yaptık. Birazcık da su eklemem gerekiyor buna. Çünkü içinden su aldım maalesef. Hemen suyumuzu getireyim. Arkadaşlar arıtma cihazım olmadığı için saka su kullanıyorum. Bunun pH seviyesi iyi. Şimdi biraz koyuyoruz buna. BS'miz bu süre zarfında sulu toplayacak. Da sıkıntı yok. Toplasın. Bakın size göstereceğim şimdi. Sevgili dostlar, gerçekten çok şaşırdım. Şöyle. Bakın size de gösterdim. Susuz geldiler ama şimdiden bakın görüyor musunuz kayanın üstünde. Oraya bir odaklanın istiyorum. Şunu kapatayım. Allah Allah. Herhangi bir su yoktu ya. Çok şaşkınım.
Gerçekten harika. Demek ki hayvanlar susuz yaşıyor. Şöyle gösterelim. Sevgili dostlar, videoda görmüş olduğunuz gibiydi. İzlediniz sanırım sizler de. Benim de şaşkınlığım gerçekten kat be kat arttı. Şimdi akvaryumumuzda gelen conchlarımız temizliğine başladılar. Hatta birçoğu şöyle kumun altına kendini koydu. Büyük ihtimalle yol yorgunuydular. Kendilerine geldikleri zaman zaten yine temizliğe başlayacaklardır. Hatta onların geldiği yerlerde beyaz beyaz kahverengiler gitmeye başlamış. Şimdi şu vatandaş suda kaldı. Şurada şunu şuraya atayım ben. Suyumuz da soğuk. Bununla aynı şekilde ne yapacağız? Isıtıcımızı açacağız arkadaşlar. Isıtıcımızı açacağız. Çünkü suyumuz soğuk gerçekten. Şuradan ısıtıcımızı takalım. Tamam. Isıtıcımızı da çalıştırdık. Şöyle ışığı yanıyor mu? Evet. Yanıyor ışığı. Neyse sevgili dostlar. Şimdi birkaç gün sürer yine conchlarımız, diatomlarımızı temizledikten sonra, havalarda biraz ısındıktan sonra ilk canlılarımızı, palyonçolarımızı, mercanlarımızı inşallah gireceğiz. Bu süreci de sizinle beraber açıkçası yaşamak istiyorum. Heyecanıma ortak olun diye. Birçok arkadaşımız deniz akvaryumu hakkında bana mesajlar atıyor. İşte şu ne kadara kurulur? 500 litre gibi bir alttan sumplu akvaryum kaça mal olur? İnanın 500 litre yani hesaplamak yanlış olur. Çünkü ne kadar tutacağı hakkında pek bir fikrim yok. Ama 40 santim akvaryum bende 1200 lira tuttuysa 500 litrede çok yüksek fiyata kurulabilir herhalde diye düşünüyorum. Ama onun haricinde hazır kurulu bir akvaryum olursa en azından maliyetiniz yarı yarıya düşer sevgili arkadaşlar. Çünkü birçok arkadaşımız tankını 4'te 1 fiyatına kapatıyor. Bunları eğer denk gelir de alırsanız daha iyi olur veya bununla alakalı daha detaylı video isterseniz, yani 500 litrelik bir akvaryum kaça mal olur gibi de daha detaylı bir video isterseniz hesaplarız, çekeriz, hiç sıkıntı değil ama en azından kafanızda ufak tefek fikirler olur sevgili arkadaşlar. Neyse, konuyu çok uzatmadan Eğer istediğiniz deniz akvaryum hakkında başka bir konu varsa yorum atabilirsiniz sevgili dostlarım. Biliyorum ki bu hobiyi yapan arkadaşımız çok az. Bir de maliyetli bir hobi, yani ucuz bir hobi de değil maalesef. Sorularınız olursa yorum kısmına atarsanız oradan da cevaplayabilirim. Çok fazla e-posta alıyorum deniz akvaryumu hakkında. Hepsine yetişemiyorum ama elimden geldiği kadar genel anlamda video çekmeye çalışıyorum sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.